Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün sizlere yine karşısına bir nasıl yapılır videosuyla çıktım. Sigorta sorgulama nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz ki bazı kişilerin hobisidir sigortalarını kontrol etmek, gün sayılarına bakmak. Bazı zamanlarda da bu belgeler insanlara lazım olur. Örneğin kredi çekerken bunları sizden isteyebilirler. Bu videomda da size sigorta dökümünün nasıl bakılır, nasıl çıkartılır bunlardan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar baktınız önünüzde uzun bir çalışma yolu var. Emeklilik hayalleri kuruyorsunuz. Sigortanız ne kadar yattı bundan haberdar değilsiniz. Daha da kötüsü sigortanız yatıyor mu bunu da bilmiyorsunuz. Bunları kontrol etmek istiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Sigorta dökümüne bakmanız lazım. Peki buna nasıl bakılır? İlk adımımızla başlayalım. Öncelikle ilk adımımız için yapmamız gereken şey bir adet e-Devlet şifresi alma, bir adet e-Devlet şifrenizin olması. Bunu kanalımızda daha önce anlatmıştık. E-Devlet şifresi nasıl alınır? Sağ üst kısımdaki butona tıklayarak e-Devlet şifresi alabilirsiniz. Eğer e-Devlet şifreniz var ise türkiye nokta gov nokta tr adresine girmeniz gerekiyor öncelikle. Karşınıza giriş bilgileri çıkıyor. Yani T C kimlik numaranız ve şifreniz isteniyor sizden. T C kimlik numaranızı ve e-Devlet şifrenizi buraya yazarak sisteme giriş yap butonuna basıyoruz. Bu ana sayfa üzerinden hemen önümüzde bir arama barı mevcut, arama çubuğu mevcut. Bu arama çubuğuna sosyal güvenlik yazıyoruz ve zaten Sosyal Güvenlik Kurumu dört A hizmet dökümü sekmesi hemen altında bize açılıyor. Bu sekmeye basıyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu dört A hizmet dökümüne bastıktan sonra bizim normalde bilgilerimiz karşımıza geliyor. Bu bilgilerin en altında sizin ihtiyacınız olan bilgiler yer alıyor olabilir. Bu bilgilerde sigortanızın ne zaman başladığı, yani sigortanızın yatmaya başladığı tarihi burada görebilirsiniz. Aynı zamanda sigortanız aktif mi değil mi onu da bu ekrandan görebilirsiniz. Ve son olarak yatırılan gün sayısı, yani toplam uzun vade gün sayınızı da bu ekran üzerinden görebilirsiniz. Bunun dışında eğer bu bilgiler değil de benim sigortam kaç para üzerinden yatıyor gibi bilgiler ihtiyacınız varsa ekranı biraz aşağıya kaydırdıktan sonra sizin ay ay yatırılan ücretleriniz mevcut ve bu sigortaların toplam yatırılan tutarları mevcut. Yani bu ekranda sigortanızın ne zaman başladığı, yıl olarak, tarih olarak ne zaman başladığı, primlerinin ne kadar olduğu, son yatırılan priminizin hangi gün ve ne kadardan yattığını rahatlıkla görebilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi bu bilgiler bazen lazım da olabiliyor. Nasıl ki kredi çekerken lazım olabiliyor, farklı işlerimizde lazım olabiliyor. Ekranın üst kısmında bulunan yazdır butonuna tıklayarak da yazıcınızdan bu bilgileri rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda ekranın sol tarafında önerilen hizmetler adı altında bir başka başlık bulunuyor. Bu başlık altında genelde dört A hizmet dökümünü araştıran kişilerin daha sonra nelere baktığı size listelenmiş. Buralara da göz gezdirmenizde fayda var diyelim.
Arkadaşlar bugün size sigorta sorgulamayı anlattım. Konuyla ilgili detaylı içeriği aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Aynı zamanda E-Devlet'e nasıl girilir, E-Devlet'ten şifre nasıl alınır, o gibi bilgileri de aşağıya açıklama kısmına bırakacağız. Onları da adım adım öğrenebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.